Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Hayat Sigortaları Satış Müdürü Adem Kaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım. Öncelikle nazik davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Şeref verdiniz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Adem Kaya 1978 Tokat doğumludur. Yaklaşık 10 yıllık bankacılık, 10 yıllık Sabancı sektörü olmak üzere 20 yıldır Sabancı sektörünün ilgili kurumlarında, akabinde sigortacılık alanında 25 yıllık bir çalışma sürem var. İstanbul Üniversitesi Halkla İlişkiler mezunuyum. Akabinde sigortacılığa devam ettiğim için yüksek lisansımı burada tamamladım. Bugün sizlerleyiz.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer. En büyük firmalarda çalışıyorsunuz, en iyi üniversitede okumuşsunuz. İstanbul Üniversitesi ülkemizin ilk üniversitesi biliyorsunuz.
Evet, öyledir.
Darülfünun. Harikulade. Peki hayat sigortası nedir? Kimler hayat sigortası yaptırabilir? Bunun detaylı anlatımını rica edebilir miyiz?
Nesrin Hanım, hayat sigortası deyince önce sigortacılık kavramını bilmek gerekir. Sigorta nedir? Sigorta bir teminattır. Dolayısıyla hayat sigortaları aslında <clears throat> ölüm, yaşam kaybı, kaza, tasarrufa dayalı birikim sigortaları gibi birçok farklı unsurları vardır. Ben hayat sigortalarının satış tarafındayım. Birikime dayalı, tasarrufa dayalı satış tarafındayız. Dolayısıyla hayat sigortaları deyince aklımıza ilk şu gelmeli. Kişilerin, çalışan insanların, bordrolu çalışanların, yüksek vergi iadesi ödeyenlerin, çalışma hayatları boyunca sevdikleri kişileri gelecekte risklerden veya başına gelebilecek olumsuz unsurlardan korumak için tamamıyla teminat altına alma olayıdır. Hayat sigortalarının önemi Türkiye'de yaklaşık son yıllarda ivme kazanmaya başladı. Çünkü daha önceleri sigortacılık kavramı çok yaygın değildi. Ciddi anlamda Türkiye'de tasarruf açığı olduğu için kişiler artık tasarrufun önemini anladıkları için yavaş yavaş bu alanda ciddi anlamda katkı sağlamaya başladılar.
Daha da artsın inşallah.
Evet, daha da artsın.
Önemi anlaşılsın.
Kesinlikle. Ama bireylerin en önemli avantajı burada hayat sigortalarının bizim yaptığımız vergi avantajı. Yani kişi buraya sevdikleri için, kendisi için bir birikim yapmak isterse bunun en büyük avantajı vergi iadesi. Dolayısıyla bir taraftan birikim yaparken diğer taraftan aslında maaşlarını ciddi oranda artırıyorlar.
Çok önemli.
Çünkü devletlerimiz bunu ciddi anlamda destekliyor. Devletler aslında tasarrufa yönelik bireysel emeklilik, hayat sigortaları gibi kavramları mevzuatlarla ciddi anlamda desteklemektedir. Çünkü bu hem devletin tasarruf açığını kapatıyor, diğer taraftan da insanların gelecekte ilerleyen dönemlerde ailelerin daha rahat yaşam sürmelerini, daha müreffeh bir yaşam sürmelerini sağlıyor.
Güzel bir yatırım.
Kesinlikle bir taraftan da birikim yapmış oluyorlar. Diğer taraftan da vergi ciddi bir kişilerde üzüntü yarattığı için yüksek maaş alan özellikle O kısımlarda. Dolayısıyla hem bir taraftan birikimini yaparken diğer taraftan da ciddi anlamda bir tasarruf yaparak gelecekte olumsuzluklara karşı arkalarında güçlü bir sigorta şirketiyle beraber yollarına devam ediyorlar. O anlamda sigortacılık, yani Avrupa'ya baktığınızda biliyorsunuz <laughs> bütün şirketlerin başında sigortacılık gelir.
Çok yüksek yapılıyor.
Türkiye'ye baktığınızda bankaların başında sigorta gelir. Dolayısıyla yani sigortacılık Türkiye'de özellikle ciddi anlamda ivme kazanmaya başladı. Bunu da bireyler olarak, kurumlar olarak ciddi anlamda, sigorta şirketleri olarak ciddi anlamda desteklemeliyiz. Gerek platformlarda, gerek eğitimsel olarak, gerek ürünlerdeki dikkat çekici fiyatlandırma olarak insanlara bir şekilde, topluma bunu bir şekilde bilgilendirme yaparak kesinlikle toplumu tasarrufa çekmek zorundayız.
Bilgilendirmeliyiz. Değil mi? Farkındalığını yükseltmeliyiz.
Dolayısıyla hayat risktir. Hayatımda risk olmayacak, ben hayatımda hiçbir zaman riskle karşılaşmam diyorsa sigortayla işi yok.
İmkansız.
Bu da böyle bir şey imkansız olduğu için sigorta her zaman güçlü bir teminattır.
Tabii. Şart.
Devlet arkasındadır. Bu anlamda da herkese tavsiye ediyorum.
Ne güzel. Peki hayat sigortasıyla bireysel emeklilik arasındaki farklar, bu biraz karıştırılıyor.
Ya aslında tasarruf unsurları bireysel emeklilik kısmı var. Dediğim gibi hayat kısmı var. Yani bireysel emeklilikte devlet katkısı %30'dur. Hayat sigortalarında vergi avantajıdır. Bireysel emeklilikte devlet katkısını kademeli alırsınız. Uzun yatırımlı bir tasarruf olduğu için yani sonuç itibariyle yaş 56 yaş koşulu, emeklilik için 56 yaş koşulu, sürede en az 10 yıl kalması gerekiyor.
20 yıl gerekiyor.
Ama hayat sigortaları tabii ki hayat sigortaları tarafında böyle değil.
Minimum 10 yıl.
Hayat sigortaları tarafında kişi döviz cinsinden kendisine birikim yapmaya başladığında, euro, dolar, TL cinsinden birikim yapmaya başladığında ilgili dekontunu ilgili muhtemete ay sonu verdiğinde bir sonraki maaşına 5000 liraya kadar ciddi anlamda vergi iadesi alıyor. Bu da kişinin daha az ödeyerek daha çok birikim yapmasını sağlıyor. O anlamda da çok faydalı. Ben bu konuda da devletimizi ciddi anlamda destekliyorum. Hizmetlerini de destekliyorum. Sigorta şirketleri de ciddi anlamda bir atak halinde. Dolayısıyla bireysel emeklilikte kişi fonları kendisi yönetir. Hayat sigortalarında bunu yönetmesine gerek yoktur. Kişi çalışırken arka planda kendisi adına çalışan bir parası vardır. Çünkü kapitalini portföy yönetim uzmanları yönetir. Kişinin kendisine girip bireysel emeklilik bir fon seçip uğraşmasına gerek yoktur.
Uğraşmasına gerek yok.
Hayat sigortalarında yaş şartı yoktur. Bireysel emeklilikte emeklilik olmak için 10 yıl 56 yaş koşulu vardır.
Tabii. Muhakkak.
Dolayısıyla çok fark olmasa da ikisi de ana temaya hizmet eder. Sonuç itibariyle bireylerin refah düzeyini, ekonomik düzeyini artırmak için tasarrufa yönlendirilmesi gereken bütün ürünleri lanse etmeye çalışır. Yani ikisi de aynıdır, içerik olarak aynıdır.
Çok güzel.
Yeter ki tasarruf kültürümüz gelişsin.
Kesin.
Yeter ki bu anlamda çocuklarımız için Kendimiz için mutlaka bir gelecek sağlayalım.
Bir gelecek değil mi hazırlıyoruz?
Çünkü sağlıklıyken su akarken testiyi doldurmak lazım.
Tabii, kesin.
Ama gelecek döneminde, yaşlılık döneminde sağlıklı dönem gibi çok fazla bir gelir sağlayamayacağız.
Ne yapılacak? İmkanlar azalıyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bir garanti bu.
Yaşam kalitemizi düşürmemek için, geride kalmamak için insanlar artık bir tane değil, iki tane, üç tane emeklilik yaptırıyor.
Yapılmalı. Evet.
Kesinlikle yapılmalı.
Yani bireysel emeklilik daha çok biliniyor. Hayat sigortası o kadar bilinmiyor.
Kesinlikle haklısınız.
İkisi arasında çünkü biraz
Çünkü bireysel emeklilik devlet nezdinde yürütülen, devletin çıkarmış olduğu bir, evet çok fazla bir topluma güzel bir şekilde empoze edildi.
çok iyi tanıtıldı. Hep reklamlar. Evet.
Tasarrufun kötüsü olmaz.
Tabii.
Ama hayat sigortalarında kişi şunu derse ki, ya kardeşim ben döviz cinsinden birikim yapayım. Enflasyona karşı da paramı zayi olmasın. Dolayısıyla bir taraftan da bu muzdarip olduğum vergi iadesini hem birikim yaparak hem de bir sonraki maaşımı artırarak vergi iadesi alarak hayat sigortası yaptırayım. Hem de kısa sürede dilerse ömür boyu maaş veren kısmı var, prim iadelisi var. Bunlar çeşitlerine göre farklılık gösteriyor.
Seçenekler.
Ama içerik olarak bireysel emeklilik, hayat sigortaları bunlar kişinin tercihine bağlı bir şey. Bunları yapan toplumları görüyoruz Avrupa'da kesinlikle yüksek.
Refah seviyesi hep yüksek ülkeler.
Çünkü insanlar biliyorlar ki bilinçli bir tüketimi, bilinçli bir insanlar her zaman şunu bilir. Ben ilerleyen dönemde yaşam kalitemi düşürmemek için ne yapmalıyım sorusunun cevabını sigorta şirketleri verdiği için her bireyin 2 tane, 3 tane özel emeklilik planı vardır. Bizde de ciddi anlamda ivme kazanmaya başladı.
Önemi anlaşıldı.
Dolayısıyla kesinlikle önemli anlaşılıyor.
Çünkü çok güzel bir yatırım aracı bu. Yapılmalı yani bu çalıştığımız hele dönemde, para kazandığımız dönemde böyle bir yatırıma yönelmeliyiz.
Kesinlikle Nesrin Hanım, fikrinize katılıyorum. Dediğim gibi sigortacılık kavramını ne kadar öğrenirsek, ne kadar kavrarsak, samimiyetimle söylüyorum, ben şu sözü çok seviyorum. Önce tasarruflarını ayır, sonra kalanı harca. Biz şu anda harcayıp tasarrufa bir şey kalmadığı dönemleri artık yavaş yavaş bitirip, önce tasarruflarımızı ayırıp çocuklarımızın, kendimizin geleceği için tasarrufları ayırdıktan sonra harcama kontrolünü elde tutarsak, dolayısıyla bir süre sonra baktığınızda sağlam, arkanızda koskoca mevzuatlarla yönetilen bir devletin kurumları, bir özel şirketler, sigorta şirketleri gibi bir güvence sağlıyor.
Doğru. Maalesef. Ona göre bütçe yapalım kendimize. Sağlama alırız. Bir güvence bu.
Bu da sizin özgüveninizi artırıyor.
Yani başımızı rahat yastığa koyup yani gelecekten endişe etmeyiz bu durumda.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Bu önemli bir yatırım kesin.
Kesinlikle.
Peki hayat sigortalarıyla SSK'nın ilgisi nedir?
Ya şöyle, aslında içerik olarak birisinde sosyal güvenlik sistemi kavramı, çalışma ve sosyal güvenliğinin yürütmüş olduğu devletin kendisi, bir tarafta da sigorta şirketleri, A sigortası, B sigortası, C sigortası, mevzuatları devlet belirler, özel şirketler bunu uygular. Poliçeler nezdinde, tazminat tutarları nezdinde. Dolayısıyla aslında sosyal güvenlik sistemi toplumun refah düzeyini artırmak için çalışanların ücretlerini iyileştirme gibi vesaire bunlarla ilgili ilgilenir. Diğer taraftan benzerlik aslında emeklilik Devletin ve özel sigorta şirketleri arasında farklılık gösterir. Birisi devletten emekli olur. Şöyle anlatabilirim. Bir memuruz, doktoruz, avukatız, pilotuz. Sonuç itibariyle devletin kurumunda çalışıyoruz. Sen devletten emekli olduktan sonra devletimiz diyor ki, kardeşim sosyal güvenlik sisteminin vermiş olduğu emeklilik maaşıyla geçinebilirsen hay hay. Ama ben geçinemem diyorsan bizde yasalarla, mevzuatlarla özel sigorta şirketleri var. Bu sigorta şirketlerinden kendine ikinci, üçüncü bir emeklilik yaptırabilirsin. Hem vergi iadeni alırsın hem de kısa sürede yaşam boyu, ömür boyu maaş alabilirsin. Ya da biriktirdiğin parayı artı kar payıyla, şirketlerin verdiği kar payıyla birlikte alır çıkarsın, hayatına devam edersin.
Çok güzel.
Özgürlüğün olur diyor yani. İkisi de farklı.
Harikulade. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Nesrin Hanım, geleceğe dair ben her zaman hayal kurmayı ve hayalimin peşinden gitmeyi seven bir karakterim. Dolayısıyla her zaman şunu söylüyorum. Şahsım olarak sevdiğim bir iş yapıyorum. Şu anda sigortacılık yapıyorum. Bu alanda da tabii ki ilgili şirketlerin sunumlarında, eğitimlerinde veya kendi kapasitemin içerisinde yaptığım sosyal medya etkinliğiyle birlikte aslında insanlara bir şekilde daha çok insanlara ulaşıp sigortanın önemini, tasarrufun önemini lanse edip dolayısıyla toplumu daha çok alanda bilgilendirmeyi ben arzu ve hayal ediyorum. Burada gerek kişisel fikrim olarak kanaatim, desteğim ne kadar olur onu bilemem. Ama sonuç itibariyle şu anda yaptığım iş, evet,
Estağfurullah. Gayet güzel. Bu program bile farkındalığı çok yükseltti çünkü çok güzel detaylara yer verdi.
şu an itibariyle yaptığım iş de bu. Dolayısıyla inşallah ilerleyen dönemlerde farklı alanlarda yine aynı şekilde bireylere, insanlara dokunur. Çünkü ben insanların mutlu olmasını gerçekten, toplumun mutlu olmasını gerçekten karakter olarak iyimser düşünüyorum.
Ne güzel. Hayatı daha anlamlı kılıyor değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Birine bir fayda sağlamak ne kadar güzel.
Mutlaka, mutlaka.
Harikulade. Peki kimler bu sektörde başarılı olabilir?
Nesrin Hanım, bu sektörde başarılı olmak için biraz önce de ifade ettim. Her şeyden önce işini sevmek zorundasın. Eğer işini sevmezsen o işe akşam sabah 9'da gider, akşam 5'te gelirsin.
Bir tutku, değil mi?
Dolayısıyla zamanla kendinin harcandığını düşünürsün.
Maalesef.
Çünkü işini sevmiyorsan başarı gelmeyecektir.
Doğru.
Ama işini seversen alternatif yollar arıyorsun. Ben bu kitleye daha nasıl ulaşırım? Ben bu alanda daha nasıl başarılı olabilirim? Deyip kendine katma değer katıyorsun. Teknolojiyi kullanıyorsun, araştırıyorsun, tezler yazıyorsun. Dolayısıyla sürekli bir katma değer kendini destekliyorsun. O yüzden işini seven herkes zaten otomatikman mutlaka başarılı olacaktır.
Kesinlikle. Adem Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Size nasıl ulaşabilirler? Bunu da iletebilirsiniz.
Evet. Şöyle bana ulaşmaları için küçük harflerle erdemademkaya@gmail.com'dan ulaşabilirler. Son söylemek istediğim şey, bireylerin, ebeveynlerin, anne babaların özellikle çocuklarına gençlik dönemlerinde gelirlerinin küçük bir bölümünü, küçük bir %10'luk bir bölümünü ayırıp gelecekte çok daha aydın bir çocuk yetiştirmek, daha güçlü bir toplum yetiştirmek için mutlaka sigortacılık kavramını sorgulasınlar, hayat sigortalarını mutlaka araştırsınlar. Teşekkür ediyorum.
Harika bir mesajdı. Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için biz teşekkür ediyoruz. Daha nice güzel başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Nesrin Hanım tekrardan. Çok sağ olun.
Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Hayat Sigortaları Satış Müdürü Adem Kaya'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.